Merhabalar, bugün nişastalı kek yapıyoruz. 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı bir karıştırma kabına koydum. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave edip şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ekleyerek tekrardan çırpıyoruz. Üzerine 2 su bardağı nişasta, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 adet limon rendesi ilave edilerek limonun kabuğunu rendeledim. Tekrardan karıştırılır. Hazırladığımız karışımı yağlayıp unladığımız kek kalıbına döküyoruz. Önce ısıttığımız 170 derecelik fırında 35-40 dakika arası pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Soğuması için bekletiyoruz. Soğuyan kekimizi bir tabağa ters çeviriyoruz. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Dilimleyerek tabağımıza alıyoruz. Kekimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.